Evet, yine Karadeniz Ereğli sahilinden selamlar, saygılar. Bir limanda yükleme gemimiz. Bugün bayram dolayısıyla tatil etmiş durumda, yükleme yapılmıyor. Şurada bir tane gemimiz var yine. Bu da şey, balık tutan insanlar var. Sahilimizde. İnsanlar bank yerlerine, park yerlerine oturuyorlar. Kahvaltılarını yapıyorlar, sabah kahvaltılarını. Gölgelik değerlendirme yapıyorlar. Parklarda, gölgeli alanlarda.
Burada kapalı oturaklar var. Tamam, tümel önüne kaldırmışlar mı?
Evet. Şurada var bir tane bankımız. Bunlar bank yerleri. Bunlar vatandaşın rahatlıkla oturabileceği, dinlenebileceği noktalar. Temizlik yapıyorlar. Gölgeli alanlar. Çayınızı, çekirdeğinizi, termosunuzu, yemeğinizi, içmenizi alıyorsunuz. Burada güzel oturuyorsunuz. Burası halk kafe. Belediye ait bir tesis. Fiyatlar uygundur. Az önceki su havuzumuz, çocuk parkımız, kafe alanımız. Sağ olasın.
Sağ ol kardeşim, sen de.
Senin de. Bugün bayramın ikinci günü. Bu şekilde liman giriş alanı. Barınak girişi diye tabir ettiğimiz alan limana gider. Sahilimiz. Teşekkür ederiz. Burası da.